Merhaba sevgili izleyiciler. Ege'nin İçinden programına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doçent Doktor Cem Güzeloğlu ile Ege Üniversitesi'nin başarılı kimliklerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu hafta programımızda çiçeği burnunda mezunumuz sinemacı sevgili Ahmed Melik Yağmur'la beraberiz. Hoş geldin Ahmed Melik YAĞMUR.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Evet, Ahmed Melik YAĞMUR, Üniversitemiz İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünden geçtiğimiz dönem mezun olmuş genç bir sinemacı. Ancak son görev aldığı filmleri ve ödülleriyle dikkat çekiyor. Kültür Bakanlığı desteğiyle çekimleri geçtiğimiz yıl Tokat'ta gerçekleşen ve yönetmenliğini Mustafa Erdi Atılgan üstlendiği Toka filminin görüntü yönetmenliğiyle başarı basamaklarını tırmanmaya başladı. Toka filmi ise Hindistan Film Festivali'nde Dünya Sineması bölümünde birinci oldu. Aynı film yakın bir zamanda da Hollanda Film Festivali'nde ikincilik ve en iyi sessiz film özel ödülü aldı. Bu çalışmasının yanı sıra son zamanlarda medyaya da yansıyan Tepe isimli bir İzmir dizisinde yönetmenlik koltuğuna oturmaya hazırlanıyor ve bugün genç sinemacı ile bu projeleri ve genç bir sinemacı olmak üzerine konuşacağız. Hatta bir gazetede verdiği demeçte bu işin İzmir'den de yapılabileceğini ispatlayacağım sözüyle de hem yerel hem de ulusal olarak sektörde belki de öncü olabilecek bir ismi bugün konuk ediyoruz. Evet, tekrar hoş geldin Ahmet.
Tekrar hoş bulduk hocam. Öncelikle çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için, böyle bir ortamda konuşma şansı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz, hoş geldin. Evet, seni biraz tanıyabilir miyiz Ahmet?
Tabii ki.
Kimdir bu Ahmed Melik YAĞMUR, neler yapar, hobileri nelerdir? Bir kısaca seni tanıyalım.
Aslen Ankara doğumluyum. 1994 9 Eylül doğumluyum. Ama küçük yaşta babamın mesleği sayesinde biz İzmir'e geldik. Ortaokul, lise ve üniversite hayatım, yani gençliğimin en güzel kısımları İzmir'de geçti diyebilirim.
Ne güzel.
O yüzden böyle bir İzmir aşıklığım da var. Liseyi bitirdikten sonra dedim ki ben bu işi yapmak istiyorum, seviyorum. Çünkü çocukluğumdan beri hiçbir zaman elimden fotoğraf makinesi düşmedi. Sanırım bana da annemden geçti. Annem bir makinesi vardı eski, o pozlu makinelerden. Çok pozla yaktım onların içinde <laughs> oynarken. Sağ olsun hiçbir zaman da kızmadı, etmedi.
Evet.
Daha çok hep elime verdi, etti. Bu şekilde bir başladı yolculuğumuz. Dedim ki ben bu işi yapmak istiyorum. Hani başka bir iş yapmak istemiyorum. Üniversite sınavına girdim. Tek tercih yaptım, onu da söyleyeyim. Gidebileceğim çok güzel yerler de vardı. Ailem hukuk istiyordu aslında. Ama ben inatla dedim ki radyo, sinema, televizyon, radyo, sinema, televizyon dedim.
Sinema, televizyon alanında. Harika.
Hayalimin peşinden gittim. Bu şekilde yolculuğumuz başladı. Ege Üniversitesi'ne geldik. Sonrasında tabii ki üniversitemiz kapsamında kısa filmler, kamu spotları, belgeseller çektik naçizane elimizden geldiğince. Yine Olay TV'ye, Bursa Uludağ'a gidip gelirken dediler ki bir Olay TV var. Nedir ne değildir ben de merak ettim, hemen böyle bir tarafım da var. Gittim Olay TV'ye, çaldım kapılarını. Önce stajyer olarak başladım. Haber seslendirmeleri yapmaya başladım orada.
Çok güzel.
Sonrasında İsmail Üstad sağ olsun genel müdürümüz dedi ki böyle böyle bir projemiz var Melik. Gençlere yönelik bir program yapmak istiyoruz. Teknoloji programı. Yapar mısın? Dedim hocam, ben de hocam diye hitap ediyorum zaten, büyük hocalarım benim onlar. Neden olmasın dedim. Tabii ki de yaparım ama daha önce hiç böyle bir tecrübem olmadı. Sunuculuk tecrübem olmadı. Yaparsın bence dedi. Başladık öyle. Bayağı bir programda gittik. Vizyoner isimli bir program yaptık.
Çok güzel.
Hala da devam ediyor.
Daha sonra Bursa'ya gidip gelmeler başladı benim. Tabii ki okul yine devam ediyor, okuldaki projeler vesaireler. Ondan sonra Huriye Hocam sağ olsun dedi ki İzmir'de bir kanal açılıyor Melik. Düşünür müsün? Çünkü sürekli Bursa'ya gidip geliyorsun, senin için de zor oluyor, okulun var vesaire. Dedim hocam neden olmasın? Deneriz. Elimizden ne gelirse yaparız, sizi mahcup etmeyiz. O şekilde Kanal Ege'ye başladım ben. Orada da yine bir aynı konsepti farklı bir program yaptık Tekne Dünya diye. Öne çıkan teknolojik gelişmeler, programlar, o şekilde başladık.
Çok güzel.
Program kısmı bu şekilde oldu, televizyon kısmı.
Çok güzel.
Yine seslendirme de aynı şekilde. Ben asıl seslendirmeyi çok istiyordum. Yani seslendirme kısmında şiir seslendirmesi, kitap seslendirmesi, Türk için yine yaptık birçok kitap seslendirmesi, hatırı sayılır bir kitap seslendirmesi yaptık görme engelliler için. Bu şekilde devam etti.
Çok güzel. Harika.